Nin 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 nin. Ay sabah oldu. Yeni bir gün daha başlıyor. Uykucular hadi uyanın bakalım. Aa, inanamıyorum Seval bu odanın haline. Ağzını açmış öyle uyuyorsun kızım. Odan çok dağılmış. Anne ya sabah sabah ne diyorsun? Dur önce bir suyumdan içeyim de kendime geleyim. Tamam anne şimdi söyle. Kızım bu odanın haline ne kadar dağıtmışsın odanı. Hemen odanı topla sonra hazırlan çıkacağız dışarıya biliyorsun. Bugün parka gideceğiz. Ya anne ya ben sizinle parka gelmek istemiyorum. Ben bebek miyim? Salıncakta mı sallanacağım? Hem benim işim var, biz Sofya ile buluşacağız. Tamam kızım. Bebişler hadi uykucular uyanın bakalım. Bugün parka gidiyoruz. Hafta sonu. Günaydın anneciğim. Ne oldu kızım? İlkim, sen niye böyle konuşuyorsun? Anneciğim sanki birazcık böyle ateşim var gibi. Aa kızım senin boğazın da mı acıyor? Evet anneciğim azıcık. Tamam kızım bir şey olmaz. Baban eczaneden ilaç alır hemen toparlarsın. Of ya be uyutmadınız ya beni burada. Beni de uyutmuyorsunuz. Ne oldu İlkim, sen yine mi hasta oldun yoksa? Amma da çok hastalanıyorsun sen ya. Bak bana ben ne kadar iyiyim gördün mü? Kızım oğlum kardeşinizle uğraşmayın, o da birazdan toparlar kendini. Gel bakalım bebeğim kucağıma. Mete sana bir şey söyleyeyim mi? İddiaya varım ki kesin annemi kucağında merdivenlere inmek için hastayım numarası yaptı. Ya evet olabilir. Numaracı seni. Ha, kaçıyoruz biz annemle, yakalayın bizi. Uf, İlkim sürekli bir numaralar yapıyorsun. Ay gerçekten odam çok dağılmış. Neyse toplayayım da çıkayım bari, çok işim var. Evet bugün hafta sonu sen odanı toplayacaksın, hiçbir yere gitmeyeceksin. Bizi annem parka götürecek. Oh ya canıma değsin. Of anne şu bebeklerine bir şey söyle. Uğraşmayın ablanızla, hadi gelin bakalım. Sanki hafta sonu planım yokmuş gibi bir de buraları toplayacağım. Önce üstümü değiştireyim ondan sonra toplayayım. Bugün bunu giymek istiyorum. Ay bana çok yakışıyor. Altına da şu şortumu giyeceğim bakayım. Ay dışarıda hava buz gibi, ben bununla üşürüm. Bu kazağımı mı giysem? Evet çok güzel oldu. Anne benim botlarım nerede? Of ya aradığım hiçbir şey bulamıyorum. De şurada hazırladığımız sandviçlerimiz ve kanepelerimiz var. Tamamdır. Çocuklar şimdi aşağı inince yerler. Şu telefonları da saklayayım da görmesinler. Şöyle elime alayım, saklayacağım bunları.
Sonra bunları bulunca sürekli bunlarla oynamak istiyorlar. Şöyle şuraya bırakacağım. Şunu şunun üstüne koyacağım. Tamamdır, işte sakladım. Hayatım hadi inin aşağıya. Kahvaltı hazır. Ee, hani beni kimse kucağına almayacak mı? Ben burada kucaksız kaldım. Kimse beni kucağına almıyor. Tamam tamam, ben de oturdum. Gel bakalım oğlum sen de şöyle. Evet, ne istersiniz? Anne ben bundan istiyorum. Bu çok lezzetli. Çok seviyorum ben bunu. Ben de bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Bu daha güzel. Değil mi anne? Evet yavrum, hepsi de birbirinden güzel. Bakalım, evet, kekleriniz, meyve sularınız duruyor. Bunları da yanınıza alın, tamam mı? Parkta acıkırsanız yersiniz. Aa hayatım, senin haberin yok mu? Ay neden haberim olacak hayatım? Sen çocukları bugün parka götürme. Bugün evde etkinlik yapın. Aa neden ki? Dur telefonumdan göstereyim sana. Şuradan telefonumu. Ay senin telefonun bu Suzi, benim telefonum burada. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Avatar World'de çok güzel yeni bir yer geliyor. Al bak bakalım telefonundan izle. Dur hemen açıp bakıyorum hayatım. Ay inanamıyorum. Yeni bir oyun parkı açılıyor, hem de aile etkinliği. Ay çocuklar burayı çok seveceksiniz. Çok eğlenceli güzel etkinlikler yapabiliriz. Wow, hem de anne çocuklar için. Evet çocuklar, bugün parka gitmemize gerek yok. Avatar World'de çok güzel yeni bir yer açılıyor. Açıldığında gideriz, tamam mı? O zaman daha güzel olur, daha eğlenceli olur. Anne nereye açılıyormuş peki? Kızım bilmiyorum, galiba A V M'nin oraya bir yere açılıyor. Abla, abla. Abla, abla, abla. Abla sana söylüyorum abla. Abla. Ya ne var Mete, ne bağırıyorsun? Abla biliyor musun? Avatar World'de çok güzel yeni bir anne çocuk için etkinlik oyun alanı açılıyormuş. Ay ne yapayım Mete, ben çocuk muyum? Bana niye söylüyorsun? O ya sana da hiçbir şey söylenmiyor. O al bunları da dağıtacağım, al. Hı. Al bunları da dağıttım. Bu çantanı da buradan, bunu da buraya koyacağım, bunu da buraya atacağım, bunu da buraya atacağım. Annem de sana bağıracak. Ha ha. Mete çabuk buraya gel. Seni yakalarsam var ya gününü göreceksin. Çabuk buraya gel. Nım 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 nım, çok güzelmiş. Anne ben oyunumu oynadım. Çadırda oyun oynamak istiyorum. Ay kahvaltımı yaptım. Hemen hızlı yiyelim. Sonra çadırda bize yer kalmıyor kardeşim. Çabuk kalk kalk. Hemen şunları yiyip gidelim. Ay niye yiyemiyoruz? Ayağa kalkmamız lazım galiba bunu yiyebilmek için. Hop. Hop.
Aa, çok güzel. Sen de şunu ye bakalım. Evet, çok güzel. Hadi geçin bakalım. Şimdilik burada parkta oynayın. Mete çıksana ya, hep orada sen oynuyorsun. O zaman ben de babama kar topu atarım. Aferin çocuklar, güzel güzel oynayın, tamam mı? Sonra park açıldığında sizinle birlikte o parka gideceğiz. Hayatım ben çıkıyorum, görüşürüz, hoşça kal. Görüşürüz canım. Ay ben de şunları geri dolaba kaldırayım. İşte oldu. Şimdi sırada kahve keyfi. Kahvemi de alıyorum. Aferin çocuklar. İşte böyle. Bakayım. Ay, gerçekten çok güzel bir park. Hemen Alicia'ya haber vermem lazım. Alo Alicia, merhaba, nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok güzel bir park açılıyor. Önümüzdeki günlerde kimseye söz verme, tamam mı? Çocukları oraya götüreceğiz. Tamam tatlım, istersen kahve içmeye uğra. Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Ay çok heyecanlandım, ben bile heyecanlandım, çocukları düşünemiyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle yeni açılacak olan parkımızın da duyurusunu yapmış olduk. Anne çocuk etkinliği için çok güzel bir oyun kulübü açılıyor. Ben heyecanla bekliyorum, bakalım içerisinde neler var. Çok merak ediyorum. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. İstediğiniz e, hikayeler varsa lütfen yorumlarda yazın. Abla bu tarz hikaye çeker misin diye ben de size uygun hikaye çekeyim. Şimdilik sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.